Selamünaleyküm. Ayrıca barış üzerinize olsun kardeşlerim. Allah rızası için Doğrular kanalıma hoş geldiniz. Bugün Abdurrahman Uzun kardeşimiz hakkında konuşacağım. Bu kardeşimiz stüdyoyu bir türlü düzeltemedi. Daha önce Düz Dünya ile ilgili bir video yapmıştım. Orada belirtmiştim. Bugün de kısa bir video yapacağım. Sadece birkaç bir şeyler söyleyip bitireceğiz. Fazla uzun olmayacak video. Şimdi yaklaşık 3 ay kadar önce bir düz dünya ile ilgili bir video yapmıştım. Onda da kendisine uyarı yapmıştık. Hani düz dünya ile ilgili kendisinin bir şeyi yoktu ama sadece stüdyosunda kullandığı küre dünya şekli devamlı hani bazen küreselcilere de karşı konuştuğu için bari dedik hani kendisini buradan bir uyaralım. Uyarmıştık. Son 3 aydan beri de yaptığı videolarda çok şükür artık mesajımızı mı duydu yoksa başka birisi söyledi mi kendisine? Dedik herhalde mesaj ulaşmış, güzeldir. Kendisi hiçbir şey kullanmıyordu. Hatta o zaman videomuzda dedik hani şöyle bir Osmanlı figürlerinden bir şeyler koyabilirsin. Ne bileyim yani dini bir figür bir şey koyabilirsin. Ne bileyim Yavuz Sultan Selim, Fatih Sultan Mehmet olabilir. Ne bileyim onların Fatih Sultan Mehmet'in imzası olabilir falan. Yani değişik Osmanlı bayrağı olabilir. Ne bileyim böyle bir değişik bir şey koy diye söylemiştik. Kendisi yaklaşık 6-7 saat önce bir video yaptı. Bu sefer de başka bir figür koymuş. Cami gibi yalnız üstünde de ay olan bir cami figürü koymuş. Ama yine yanlış yapmış. Bu cami figürü aynı Arabistan'da Zemzem Tower dediğimiz yerdeki binanın ucundaki, size şu anda gösteriyorum. Onun boynuz gibi olan ay şekli olmuş. Ayrıca yine size şu anda gösteriyorum. Ayrıca bu figür Lord of the Rings diye bir film vardı. Orada da kullanıldı. Yani buradan Abdurrahman Uzun kardeşimizi tekrar uyarımızı yapalım. Ne güzel gidiyordun Abdurrahman. Yine bozdun maalesef kardeşim. Bu yani bir türlü bu figürleri kim koyuyor senin önüne bilmiyorum. Senin bu yani bunlara hiç dikkatini çekmiyor mu anlamadım. Küre dünyadan uzaklaştın. Bu sefer de boynuza taktılar. Bu videoyu, bu stüdyonu kim düzenliyorsa onlara bir uyarıda bulunman lazım. Böyle bir figürleri biz görmek istemiyoruz. Buradan tekrar kendisine uyarımızı yapıyoruz. Bu şeytani figürlerden uzak durman dileğiyle. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun kardeşlerim.